Sivas'ın en büyük sorunu mu? AK Parti'nin Sivas'ta iktidar olması.
İşsizlik aynı zamanda göç. Sivas aşırı derecede göç veren bir şehir. Bundan dolayı da Sivas gelişmiyor. Yani geçmişte büyük fabrikalarımız vardı. Tüdemsaş olsun, diğer iş yerleri olsun. Onlar yavaş yavaş küçülmeye başladı. Oradan küçülmesiyle beraber insanlarımız şehir dışına kaçmaya başladılar. Ve Sivas'ımızın sorunu bu. En büyük sorunu.
Soğuk.
Soğuk mu?
<laughs> Evet. Soğuktan başka sorunumuz yok şu anda.
Vallahi şey, şey, şey diyemeyeceğim.
Bilmiyorum ki ne ki bu sorunu. Sorunu işsizlik olur başka. Bilmiyorum ne olur ki. İşsizlik sorunu. Sular içilmiyor. Su sorunu var. Onları hiç dile getiriyor musunuz? Arıtma tesisi çalışmıyor mu? Ne yapıyorsa? Su tad alamıyoruz yani, bilmiyorum. Başka ne var? Başka da bir şey mi? Bilmiyorum.
Teşekkür. Sivas'ın en büyük sorunu. Sivas aslında çok rahat bir şehir ya.
Genelde işsizlik. <clears throat> İşsizlik diyoruz, başka ne diyelim yani. Sorunlar çok aslında da fazla konuşamıyoruz.